Andy Murray ve Stan Wawrinka hangi spor dalında tanınmış sporculardır?
Tenis.
A. Tenis B. Basketbol.
Tenis.
C.
Sana Grand Slam'lerini de sayayım mı?
Emin misin Mehmet?
Tenis, tenis. 1 milyon kere eminim. Biri İngiliz'dir, birisi İsviçrelidir. Onları da söyleyeyim mi?
Gerek yok.
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Çıkmadı. Elçin Hanım.
<laughs> Niye çıkmıyor? Anan.
Sevinç Hanım.
Yasla.
Yasla. Çıkmadı. Anan niye çıkmıyor Cahide Hanım? Peki son kelimeleri alacağız. Pınar Hanım var mı?
Yasa.
Bir cinayet romanında dedektif otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerindeki kan uyuşuyor diyorsa muhtemelen hangisi hangisini öldürmüştür? A. Aşçı bahçıvanı, B. Bahçıvan şoförü, C. Şoför uşağı, D. Konaktaki herkes uşağı.
Otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerine. Otomobil var, şoför var, budama var. B. Bahçıvan şoförü son kararı.
Şarkısında bebekte 3-5 tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Kimden?
Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan dolayı heykeli dikilen bir Türk askeridir. Süremiz başladı. Gelmedi. Tüm butonlar aktif. Ben bilirim diyen var mı? Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir tane daha açalım. Kim olabilir? Onur Bey.
Şehit onbaşı.
Efendim?
Uydurdum biraz ama şehit onbaşı.
Şehit onbaşı.
Evet.
Şehit onbaşı. Doğru mu? Görelim. Değilmiş. Sezgin Bey.
Ben de atacağım Behiç Onbaşı.
Behiç Onbaşı doğru mu? Görelim. Değilmiş. Nursel Hanım.
Necip Onbaşı diyeyim.
Necip Onbaşı doğru mu? Görelim. Evet, özellikle Mithat Bey.
Metin Onbaşı.
Metin Onbaşı doğru mu? Görelim. Değilmiş. İpucu.
Bekir Onbaşı.
Bekir Onbaşı mıymış? Değilmiş. Çok önemli bir değerimiz ve özellikle Çanakkale'ye gittiğimizde
Yani evet, hep aşina olduğumuz bir ama
heykelini görürüz. Rivayet odur ki 275 kilogram ağırlığındaki o topu kaldıran isimdir ve tarihte çok önemli bir yeri vardır. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Onur Bey.
Selim Onbaşı.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes.
Bak Yılların esprisi.
Çok ayıp ettim değil mi? Çok ayıp ettim. Çok özür diliyorum bütün hosteslerden. Memeliler takımının leylek Değil.
Memeli.
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Memeli. Ne olabilir?
Optimus Prime, Megatron ve Bumblebee hangi film serisinde yer alan karakterlerdir? Harry Potter, Star Wars, Transformer, Tony Torsi. Toy Torsi pardon.
Tekrarlar mısın Hacı?
Harry Potter.
Transformers. Transformers. Transformers.
Okey. Sağ ol Zafer.
Ama Atatürk olmadan önce yoktu.
Atatürk Osmanlı mı? Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Evet.
Demek ki vardır. Çünkü Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah.
Evet. O zaman var. Yeni zaten yıkıldığı gibi Atatürk yani savaş.
Yok, Sonuçta Atatürk de padişah olduğuna göre Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi? O arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak var.
Bir şey vardır diyorsun.
He.
Türkiye'nin en büyük tatlı su gölüdür. Süremiz başladı.
Nil Nehri.
Bir tane daha alayım.
Ne oldum delisi tabirinin biraz daha sempatik hali.
Bir tane daha alayım.
Nokta nokta olmak da denir.
O olmak. Bir tane daha alayım. <laughs> Batıyorum şu anda gittikçe herhalde. Amcık, yapmacık, işlem. Bir tane daha.
Bir tane daha. Demek ki cık değil o.
Cık.
Cuk.
Cuk. <laughs> Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Şu an zaten 30 bin lirayı garantilediniz.
Evet.
Yarı yarıya joker ve çift cevap joker hakkını beraber kullanırsanız. O yüzden zaten başarılı olduk diyebiliriz.
Murat Bey, Temel'e demişler ki bir kalın kitap göstermişler Temel'e.
Şimdi
Kalın bir kitap. Bakmış bakmış. Hepsi yazıyor mu demiş.
Hepsi yazıyor muymuş efendim?
Hangi hayvanın çıkardığı sesi ifade eden kelime gulu guludur? Horoz, hindi, ördek, tavşan.
Gulu gulu aslında insanın yüreğini ferahlatan bir hoş ses.
Evet, güzel.
Ben gergin olduğumda gulu gulu sesini veya bu gulu gulu sesine benzer bir sesleri dinlemeyi tercih ederim. Siz Ezgi Hanım?
Nasıl yani?
Yani eğlenceli tebessüme vesile olan bir ses gulu gulu.
Nereden dinliyorsun?
Örnek vereyim. Herhangi bir müzik dinleme platformunda, uygulamasında.
Gulu gulu mu yazıyorsun?
Evet. Yani buna benzer.
Ne çıkıyor mesela? Gulu gulu.
Egen yapıyorum. Uzun süreli gulu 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 şeklinde devam ediyor. Kıpır kıpır oluyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
İshak kuşu hangi kuşun küçük bir türü?
Ya bu biyolojik bir şey yani.
A. Kırlangıç, B. Kuğu, C. Baykuş, D. Leylek.
Baykuşun olsa gerek ya.
Emin misiniz hocam?
Ya şimdi ben Yeni Türkiye'de bir...
Ne dedi?
Baykuş dedi. Ben öyle düşünmüyorum. Kırlangıç diye düşünüyorum. Son kararım.
Sorduğun kişi ne iş yapıyor?
Edebiyat profesörü.
Niye sordun peki?
Yani genel kültür diye, bilir diye.
Baykuş dedi.
Bu soruyla birlikte onu da çıkartacağız ortaya. Buyurun.
Bak şimdi.
Bağlantılı. Kas girişi anlamındaki <laughs> İngilizce kökenli söz.
Bir harf alayım.
Buyurun. Nokta noktalarım koptu.
Bağ mı? Ay harf alayım diye şeye bastım.
Alırız o harfi, siz merak etmeyin. Bir harf istediler.
Neyim koptu ya?
Çok teşekkür ederiz.
Kondom.
Yok canım.
Ne?
O kopmasın zaten.
<laughs> Bir şey bu ama gene öyle ona benzer bir şey.
Evet.
Cep telefonunun üzerindeki rakamların sırasıyla çarpımı kaç eder? Süreniz başladı.
2, 2 kere 1. Bir saniye, 0 eder. Çünkü sıfırı da dahil ediyoruz değil mi? Sıfır da var.
Telefonun üzerindeki rakamlar diyorum.
Evet, sıfır da var. Hepsiyle ya bir sayıyı sıfırla çarparsak zaten sonuç sıfır eder.
Hı.
Matematik mantık olarak böyle. 2 kere 1 yani hepsini topladık. Yine sıfırla çarparsak 1 eder. 1 eder. Evet, 1 eder. Çünkü evet yani bir sayı ne kadar büyük bir sayı olursa olsun sıfırla çarpımı 1 eder.
Hı.
Evet, 1 eder diyor. Hiç çarpmaya gerek yok bence.
Genellikle kızlara laf atmakta yararlanılan, dudak büzerek nefesle çıkarılan ses.
Islık.
<laughs> Bir yapayım bakayım.
Oho.
Bunu da hiç yapamadım ben.
<laughs> Ben çok iyi çalarım.
Nereme sokacağımı bilemiyorum parmağımı.
Ben çok iyi çalarım.
Gerçekten yap bakayım.
Vallahi yok, ayıp.
Niye?
Annem ağzına sokma ellerini dedi.
Son karar. Hadi Allah'ım. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Buyurun efendim.
Çok iyi oldu.
Kulak, göz, burun, dil
Göz, burun, dil. 4 oldu. Bir tane daha olmalı.
ve beyin.